Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber güzel avatar yapmanın, benim gibi avatar yapmanın yollarını göstereceğim. Şu an tek başımayım. Kuzenim öbür odadalar. Da. Ha bir de açık bir konuşma yapacağım. Artık neden videolarımız izlenmiyor falan, like atılmıyor.
Sen babana sipariş yazdın mı?
Yazdım. Arkadaşlar az önceki ses geldiyse özür dileriz. Özür dilerim. Pardon, özür dileriz dedim. Yani sanki kuzenim var. Arkadaşlar bir de sizinle bir tane tur atalım. Bilgisayardan. Ay bilgisayardan diyorum, telefondan, tövbe tövbe yarabbim sırala. Şuna bineyim. Helikopter de zengin açayım, ben zengoyum. <clears throat> Yer arayacağız kendimize. Şöyle gidelim. Ne yeri bulabiliriz? Geziyoruz arkadaşlar. Vallahi güzelce ne geziyoruz biz. Diyelim birazcık hızlı gidelim. <gasps> Ay şuraya çarpmayalım şöyle. Ay çarpmayalım. Şöyle hızlanalım. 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 Çok güzel hızlanalım. Ay biz nerelere geliyoruz? Şimdi ay ben buralarda yapmayacağım ki ya. <laughs> Şurada yapacaktım ben. Oraya gelelim. Hı. Şu yan. Ay birazcık üste çıkacağız galiba. Buraya okeylenelim. Okeylendik. Üste çıkma. Ay. Ay. Şey de burada kalmış. He. Ayakları. <laughs> Ayakları gözüküyor bakın. Ay çok tatlı. Benim dibine girmek ne alaka? Buradan arkadaşlar birazcık ilerliyorum. Benim yer yapma yerim birazcık ilginç. Buralara ışık falan koyacağım gece olduğu için.
Sanki burası gelinin odası gibi. Aa, bunu neden koy? Işık. Işık. Zaten ışık koyacağımı söylemiştim. Şöyle. Şöyle. En sevdiğim renk benim arkadaşlar gri. Şöyle geçelim. Şimdi arkadaşlar ilk önce bir kendi vücudunuzu benim vücudumla aynı yapın. Benim vücudum ne? Siz bunu da yapabilirsiniz. Benim vücudumu da yapabilirsiniz. Benim vücudumu alayım lan. Heh. Benim vücudumu da alabilirsiniz. Kuzeyim odaya giriş yaptı arkadaşlar. Bir dakika. Gitti arkadaşlar. Şimdi ilk önce eşyalarımızı bir çıkartalım. Ben bunu alacağım. Size de bunun almasını göstereceğim zaten bakın. Takma. <laughs> Neyse ben bunu takayım. Şimdi saçlara durun, ben hatta şuraya yazayım. Buraya yazın ki siyah. Mesela benim yazdığımı yazın. Bunu yazın. Ben bunu seçtim. Aa, buranın açık. Neyse buram açık olsun. Ya da şunu çıkartayım mı? Bunu çıkartayım, evet, başkasını takarım. Takarım. Şimdi ikinci olarak kıyafet. Benim kıyafetimin şeyini vereyim mi size veya başkasına? Bence ben size başka vereyim. Öyle daha güzel olur. Yani siz bunu almak istemeyen. Ama bunu da vereceğim ben. Şeyini. Kodunu. Ay kod diyorum ya. Şeyini. Buraya giriyorsunuz. Bu arada arkadaşlar size bir tane taktik göstereceğim. Şuraya geliyorsunuz. Noel yazıyorsunuz. Sonra buradan boşa tıklayın. Bakın boşa tıklamazsanız böyle çok kötü olur. Buna tıklayın. Bakın açılıyor önünüz. Böyle yapabilirsiniz. Yukarıdan sesler geliyor arkadaşlar. Şimdi ben bunun ID'sini veriyorum hemen.
Fit bu. Bakın çıkıyor. Bakın çıktı. İkinci olarak benim size vereceğim şey kod. Şimdi uzun bir şey arkadaşlar. Bir dakika. Bir yere yazıyorum ki görmek için. Heh. Y2K yani Y2K Ay. Bunu yazın. Sonra şuradan neredeymiş şu an? Heh, burada. Bunu seçin. Yüzlere Y2K bunu yazın. Sonra gönderin. Ama bu bana uymuyor. Bu bana uyuyor. Uymuyor. Uymuyor. Ya.
Bana olan bir yüz yok mu ya? Şöyle kapalı. Ben üstü bir daha yazarım arkadaşlar. Siz hiç sıkıntı değil benim için. Bu olma. Bu olma. Bu olur. Şimdi buradan bütün eşyalarımı çıkartıyorum. Ama bakın şurası açık kalıyor. Ben buranın açık kalmasını istemiyorum işte. Bu da kafalı olduğu için olmuyor. Bir tane kafalı. Kafalı. Şimdi şu yüzü bir çıkartayım ben. Ay.
Tamam. Şimdi arkadaşlar bakın böyle bir avatarım oldu. Görüyorsunuz çok güzel. Sonra bakın. İyi izleyin burayı. Burayı çok iyi izleyin çünkü burası vallahi çok önemli. Sonra ben yapamadım. Ben yapamadım diye yorumlar istemiyorum. Çünkü ben burada yani ne için yapıyorum onlara? Ne sanıyorsunuz? Videoyu durdurup bakabilirsiniz. Zaten video durdurmak diye bir şey var. Biliyorsunuz. Aşklarım. O yüzden arkadaşlar video durdurma diye bir şey var. O yüzden onu yapın. Parlayan. Bakın buraya parlayan. Pembe. Prenses. Tıla. Yani ben Tıla. Buna basıyorum. Evet. Tacımız bizim. Bu değil. He. Bu. Şimdi arkadaşlar böyle bir avatarımız oldu. Ben. Benler ben. Aa, burayı kaydedemem. Star. Burayı yıldız. Evet. Bugünlük bu kadar herkese. Burada bitiş yapalım mı? Güzel çiçekler, kalpler içinde dans ederek yapalım. Ben bunu alıyorum hemen. Ya da ben bunu almıyorum hemen. Alıyorum bunu. Bu çiçekli şeylerden bunu kapatıyorum. Sonra geliyorum, geliyorum, geliyorum. Buraya geliyorum. Abone ol, like at yazıyorum. Bugünlük bu kadar. Bay bay.